Bilişim Gündemi.
T R T Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programından herkese iyi hafta sonları. Soğuk bir İzmir gününde, her zaman sıcak bir İzmir gününde diye başlardık. E, kar yağışının olduğu, e, İzmir'de yer yerde güzel manzaraların aslında ortaya çıktığı bir gün bugün. Bugün yine bilişim üzerine, bilişim gündemi üzerine sohbet gerçek yapacağız. E, konuğumuz Çağrı Soydaş arkadaşımız, e, kendisi bilişim uzmanı. E, geç, geçtiğimiz yıllarda da zaman zaman bize e, konuk olarak e, bilgileriyle bizleri bilgilendirdi. Çağrı Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Tabii sabah sabah bu soğuk olunca programa giriş yapmak da biraz zor oluyor.
<laughs> Evet.
Bunu da itiraf edeyim. Ee, aslında birçok kullanıcıyı ilgilendiren, yıllardır da tartışılan bir konuyu bugün işte ele alacağız. Lisanslama konusu, lisanslı ürün kullanma konusu.
Hı hı.
Ee, burada e, genelde e, toplumda bilinen birçok doğru ya da yanlış bilgiler var.
Evet.
E, doğrular bazen yanlış oluyor, yanlışlar doğru oluyor. Biraz bunu tartışacağız e, Çağrı Bey'le. Çağrı Bey, öncelikle e, dinleyicilerimiz mutlaka sizi tanıyanlar vardır ama tanımayanlar için kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Merhaba herkese. Ee, adım Çağrı Soydaş. Yaklaşık on beş yıldır bu sektörün içindeyim. Ee, son yedi yıldır da e, lisanslama tarafında e, uzman uzmanlıkları e, yerine getirdik. Özellikle e, Microsoft tarafında da e, lisanslama çalışmaları yapıyoruz kurumlara ve bunun danışmanlığını veriyoruz. E, kendime ait e, yöneticisi olduğum Microsoft Bilişim Hizmetlerinde e, İzmir ve Ege bölgesinde bu konularda firmalara detaylı şekilde hem araştırma tarafında hem danışmanlık tarafında belgelendirme süreçlerinde e, profesyonel hizmetler e, kapsamında danışmanlık hizmetleri veriyoruz.
Evet, lisanslama konusu e, aslında toplumda e, çok da konuşulan bir şey.
Evet.
E, gerçi lisans kelimesi de bizim genelde anılmıyor. Crack'la veya farklı şekilde e, internetten şifre aramalarla geçen bir süreç.
<laughs> Evet, maalesef. Evet.
E, fakat e, son yıllarda artık bunun telif haklarıyla ve diğer konularla ilgili olarak e, önemi anlaşılmaya başlandı toplumda.
Hı hı.
E, şirketler de artık bunlara önem veriyorlar. E, bilmeyen dinleyicilerimiz açısından e, açıklamayla başlayalım isterseniz. Lisanslama nedir?
Aslında lisanslamadan önce gerçek anlamda lisans nedir onunla başlamak gerekiyor. E, lisanslamada e, doğru ve yanlışa değinmeden önce e, çoğu kişinin kafasında e, lisansın aslında e, bilgisayarın kasası üzerine yapıştırılmış olan ya da elimizdeki bir C D ve D V D'nin içinde bulunan bir belge olarak düşünülüyor. E, as-, e, bunun aksine Microsoft'un da e, direkt bize söylediği lisans ve bağlı sözleşmeler e, telif, hak-, telif hakları altında üretilen aslında bir ürünün nasıl kullanılacağına e, ait bir sözleşmenin olduğu ve bu sözleşme kapsamında geçerli olan kuralların son kullanıcının kullanma, e, uyması gerektiği, bu kurallara uyması gerektiği konusunda verilen bir karşılıklı bir kullanım amaçlı e, bir anlaşma gibi görebiliriz. Microsoft bunu bu çerçevede görüyor. E, biz de e, aksine e, şunu düşünüyoruz. Yani bir lisans aldığımızda aslında e, o lisansa sahip olduğumuz gibi bir yanlış bir kanı var. Normalde biz lisanslı bir ürün aldığımızda, özellikle bir yazılım ürünü olarak düşünürsek, yazılım ürünleri de eser niteliği taşıdığı için bir fikri mülküdür aslında bu e, yazılım ürünleri. E, normalde biz bu yazılım ürünü satın almıyoruz. Lisans satın aldığımızda bu ürünü kullanma yetkisine sahip oluyoruz. Aslında burada bir karışıklık çıkıyor insanların kafasında. E, yazılım ürün lisanslı bir yazılım programını e, çalıştırmaya ve programa erişmek için bizi yasal bir hak sağlıyor. E, e, mesela bununla ilgili de beraber gelen bir sözleşme oluyor bu lisansla beraber. Bu sözleşme kurallarına da aykırı hareket ettiğimizde de, yani bu nedir? Bir bu lisansı e, yas- yasal olmayan şartlarda kopyalayarak, çoğaltarak ve dağıtarak aslında bir yazılım korsanlığı dediğimiz e, sektörün içine istemeden de olsa dahil olmuş oluyoruz.
E, aslında e, önemli bir noktanın altını çiziyorsunuz çünkü e, yanlış e, anlamadıysam siz de düzeltin lütfen. Şimdi e, lisans dediğimizde kullanım hakkı. Normalde biz ne biliyoruz? İşte bir programı kullanabilmek için bunun şifresi lazım. E, bu şifreyi bir şekilde el, el- elde edip işte yasal veya yasal olmayan yollarda programı kullanmaya başlıyoruz.
Evet, aynen.
Aslında lisans sadece şifreden ibaret değil.
Değil.
Kullanım hakları ile ilgili iki taraf açısından da aslında kullanıcı açısından da, yani kullanıcı açısından mesela e, özel verilerin korunması, e, programla ilgili bazı sınırların getirilmesi, o anlamda hakları var.
Tabii.
Firma anlamında da bir takım haklar var. İki tarafın karşılıklı olarak haklarının bir sözleşme haline dönüşmesi olayı lisans değil mi?
Aynen. Kısaca evet o.
Ee, ve genelde bu e, çok da toplumumuzda bilinmeyen bir şey.
Hı hı.
E, ve bazen de bilinmediği için kullanıcı anlamına baktığımızda haklarından da tam yararlanamıyorlar. Yani bir programın size işte işte yaşatmış olduğu bir takım zorluklar belki de o lisans sözleşmesinde yer alan bir maddede size bir e, tazminat tarzı hak da getirebilir diyebiliriz.
Evet.
E, şimdi lisanslamanın e, önemine biraz e, bahsettiniz. Bunu biraz daha açabilir miyiz?
Hı hı.
Şimdi e, neden lisanslama önemli? Yani e, kişiler, e, bizi dinleyen kişiler e, neden lisans sözleşmesi yapmalı? Programları neden lisanslarıyla birlikte kullanmalı?
Aslında bilindiği gibi işte çeşitli yerlerde sizin de bahsettiğiniz şekilde eee, bu lisanslı bu ürünler illegal yollardan ulaşmak günümüzde maalesef mümkün. Bu da beraberinde telif hakları çatısı altında eee, hukuki yaptırımlar dışında güvenlik zafiyetleri oluşturuyor sizin de bahsettiğiniz gibi. Eee, bu tip illegal yollardan edinilen yazılımlar aracılığı ile eee, birçok kimlik avcılığı yapılıyor. Eee, bu sadece size maddi olarak değil manevi olarak da eee, risk altında bulunduruyor.
E, bu yollarla, illegal dediğimiz yollarla siz işte crack diye e, cümlenizin başında bahsettiğiniz yollarla işte bu internet sitelerinden, torrent sitelerinden edinilen özellikle işletim sistemlerin kullandığımızda e, bu sistemlerle beraber yaptığımız işlemler, mesela örnek verecek olursak internet bankacılığı işlemleri olabilir. Ya da resmi sitelerde yapacağınız işlemlerden tutun sosyal medya hesaplarınızın çalınması ya da sizin bilginiz dışında kullandığınız bu sistemlerin botnet dediğimiz özel saldırı ağlarına sizin bilginizin e, olmadan da kayıt altına alıp sizin sisteminizi kullanarak dışarıya saldırı yapıldığı e, durumlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bunlar e, sizin aslında bir nevi maddi olarak da size zarar veren ve manevi olarak da sizi yıpratan durumlar. E, bir de bu işin hukuki boyutu var. Hukuki boyutu da e, yazılımlar demin de bahsettiğim gibi aslında bir eser olarak kabul edildiklerinden dolayı Kültür ve bunlarla ilgili başvuru ilk önce Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yapılıyor. E, buradaki gerek telif hakları konusunda e, gerek de e, diğer yasal soruşturmalar sonucunda iki yıldan altı yıla kadar hapis cezaları, elli binden yüz elli bin liraya kadar ağır para cezaları, altı aydan üç yıla kadar meslekten ve ticaretten men cezaları, hatta bazı durumlarda da ürün değerinin üç katına kadar tazminat cezalarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. E, sonuç olarak da illegal yollar aracılığıyla edindiğimiz lisanssız kullanım sonucunda satın alma şartlarının çok çok üstünde maddi zarar ile karşılaşmamız mümkün oluyor.
Evet, e, bu oldukça önemli çünkü e, yine altını çizmekte fayda var sanırım. E, eser eser dediniz. Yani yazılımlar aslında birer eser ve telif hakları var bunların.
Evet. Aynen öyle.
Yani biz burada e, sürekli olarak bilgisayar yazılımlarından, bunların geliştirilmesi süreçlerinden bahsettik, bahsediyoruz. E, gerçekten e, kod yazmak, bir yazılım yapmak aslında e, canlı bir organizma yaratıyorsunuz ve bir ürün yaratıyorsunuz. E, hani bunu bir yazar için e, kitabı nasıl kıymetliyse bir programcı açısından günlerce emek verdiği, uğraştığı bir programı, e, bir yazılım da o kadar kıymetli. Bir firma için de benzer şekilde.
Tabii.
E, ve e, o da onun için aslında bir sanat eseri. Biz geçmişte de bunu çok fazla konuştuk. Fakat e, ikisi aynı e, değerde yer almıyor maalesef. Gerçi kitaplarımız falan da ma- e, maalesef zaman zaman tatsız şekilde duyuyoruz. İşte korsan e, kitap baskınları gerçekleşiyor.
Tabii tabii halen var maalesef.
Korsan kitaplar var, hala var maalesef. E, bilgisayar yazılımlarına da böyle bakmak lazım aslında. Bunlar netice itibariyle bir birimin, bir kişinin veya bir kurumun e, emek vererek ürettiği bir ürün. Tabii ki şu var, e, zaman zaman görüyoruz işte bazen bu kurumlar sosyal fayda amaçlı bu tip hizmetlerini ücretsiz bir takım şeyler verebiliyorlar. Ücretsiz yazılımlar geliştirip e, yayabiliyorlar veya devlet kurumları ücretsiz olarak bazı yazılımlarını kullanıma açılıyor ama onun dışında kalan herkes e, mutlaka bunu e, bir ticari kaygıyla, bir şeyler elde etmek, bir şeyler başarmak amacıyla günlerce emek vererek gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Bunun korunması anlamında da e, çok önemli. Fakat kullanıcı tarafından baktığımızda kullanıcılar, e, biz de bilgisayarımızda birçok yazılım kullanıyoruz, ihtiyacımız oluyor. Bunların ekonomik değerleri oluyor. Topladığımızda e, bazen ekonomik değeri yüksek olabiliyor.
Hı hı.
E, bundan kaçmak için bazen e, doğru da olmayan yöntemlere gidiliyor.
Hı hı.
E, işte bu yöntemler de e, özellikle bize zarar verebiliyor ki ilerleyen dakikalarda e, buna da yer vereceğiz. Peki Çağrı Bey, e, şimdi lisans dediğimizde lisans veya lisanslama kavramında karşımıza tek tip bir lisanslama çıkmıyor aslında.
Hı hı.
Farklı lisanslama yöntemleri var. E, biraz aslında geçmiş yıllara döndüğümüzde eskiden sizin de bahsettiğiniz gibi C D'lerin üzerinde bir lisanslama kodu olurdu.
Evet.
O kod aracılığıyla, o şifre aracılığıyla bizler kurmuş olduğumuz programları lisanslardık. Daha sonradan işte doksanlı yılların sonunda internetin girmesiyle internetten özellikle bazı yöntemlerle bu firma aracılığıyla doğrulama gibi bir takım şeyler gelişti.
Hı hı.
Çok farklı şekilde şu anda günümüzde de lisanslama yöntemleri mevcut. E, lisanslama tipleri nelerdir?
Şimdi aslında bu lisanslama olayı e, derya deniz bir durum. E, çünkü e, çok karışık ve düz- düzenli de olmasa e, belirli dönemlerde e, ürünlere ait lisanslama e, modelleri değişiklik gösterebiliyor. E, bu dediğim gibi derya deniz bir durum olduğu için aslında bir başlı başına bir uzmanlık alanı. E, çoğu firmaların e, uzmanlık gereksinimlerinde olduğu gibi bunun da bir sertifikasyon sistemi var. Yani nedir bu? E, bu işin gerçekten lisanslama e, kurallarını bilen insanların belirli bir uzmanlık seviyesinde olup bu uzmanlıkları kanıtlayacak bir sertifikasyon programlarına katılıp e, geçerli eğitimleri aldıktan sonra da e, bu sertifikalarla da e, hizmet verebiliyorlar. E, lisanslama tiplerinde de yani e, ürünler arasında aslında çok da fazla farklı olmayan ama belirli yerlerde kesişen e, dört ana tipi e, söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi bizim F P P diye tabir ettiğimiz, sizin de kutu olarak bildiğiniz kutu lisanslama modelleri. E, O E M diye tabir ettiğimiz e, herhangi bir teknoloji mağazalarından almış olduğunuz bir, bir bilgisayarla beraber içinde yüklü gelen işletim sistemleri. E, volume lisans dediğimizde çoğu kişinin de open lisans olarak bildiği e, sözleşme kapsamına direkt üretici firmayla elinize herhangi bir kutu, bir medya, e, herhangi bir e, sözleşme olmayan ama bunların da dijital ortamda saklanan saklanan volüm lisansı dediğimiz bir tipler. E, iki bin on bir yılında da e, yavaş yavaş hayatımıza girmeye başlayan e, online sistemlerin online sistemler üzerinde lisanslama modelleri, mesela buna en son örnek verebiliriz. Windows on diyebiliriz.
Evet,
Windows on üründe bir online sistemde lisanslama modelidir. Zaten onu Windows on ile ilgili e, sohbetimizi zaten gerçekleştirmiş detaylarını.
evet, evet.
Ee, şimdi aslında çok fazla detaya ben girmek istemiyorum. Çünkü o kadar karışık bir konu ki e, detaya girdikçe işi e, program yetmeyecek yani süresi, onu söyleyeyim.
Evet. Ya burada aslında işin özü yine başa dönüyoruz. Öyle zannediyorum ki e, lisanslamanın gerekliliği hem firma açısından hem e, Kullanıcı açısından gerekliliği.
Hı hı,
E, firma açısından aslında biraz ilk baştan beri anlattık. E, neden bunun bir eser olduğu, telif haklarından dolayı ve firmanın e, bu üreten kişinin e, neticede bir hakkı var.
Tabii.
Bu hakkını koruması anlamında. Kullanıcı kısmında ise e, onu biraz aslında aşmamız lazım belki. E, kullanıcılarımız e, tabii ki mantıken düşündüğünüzde, ben de şahsen düşündüğümde bir şeyi ücretsiz elde etme imkanım varken neden para ödeyeyim?
Hı hı.
E, fakat bu ikisi aynı şey değil galiba, değil mi? Yani bizim ücretiyle lisansını alarak aldığımız bir yazılımın bize kazandırdıklarıyla internetten şifresini bulduğumuz, krakladığımız bilişim deyimiyle yazılımın aslında aynı aynı kapsamda değil.
Hayır.
Artıları eksileri var.
Evet.
E, bu ikisi arasındaki farklar nelerdir?
En başta demin de bahsettiğimiz gibi mesela güvenlik farkları var. E, sonuç itibariyle kimse kimseye e, <laughs> bedava bir şey vermediği gibi bu ürünün de aslında bedava olarak alınması aslında bir nevi bir tuzak olarak görebiliyoruz. Demin de söylediğim e, kimlik hırsızlığından tutun e, sizin adınıza saldırı yapılabiliyor. E, özellikle bilişim ortamı, sanal ortamı şu an çok revaçta bir işlem. E, bunlarla ilgili zan altında kalabiliyoruz. Ya da e, dediğimiz gibi bir internet bankacılığında kişisel bilgilerimiz yayınlanabiliyor ya da bilgisayarımızdaki e, ya da bilgisayarımızı kullanarak girdiğimiz sosyal medya hesaplarımızdaki fotoğraflarımızı, videolarımızı bizden habersiz başka ortamlarda, başka platformlarda, başka amaçlarla e, kullanılabiliyor. Bunlar tamamen hem hukuki yoldan e, hem de e, resmi yoldan bize e, kötü sonuçlar geri dönüş yapabiliyor. O tarafta diğer bir tarafı da yazılımsal olarak düşündüğünüzde e, eğer lisanslı ürün kullandığımız zaman e, güncelleme paketlerini doğru bir şekilde alabiliyoruz. E, çoğu arkadaşlar belki buna katılmayabilirler. Hani diyebilirler şöyle. Hani ben e, illegal yollardan, sizin de tabir ettiğiniz crackli yollardan ben bunu yapıyorum ama bunun güncellemelerini alabiliyorum. Bu sizin bildiğiniz bir güncelleme. Biz bunun özellikle testlerini de yapıyoruz müşterilerimizle. E, bir tane makinemize e, sizin bahsettiğiniz illegal yoldan bir işletim sistemiyle güncelleme alıyoruz. Bir de lisanslı yoldan güncelleme işlemi aldığımızda karşı karşıya getirdiğimizde aynı işletim sisteminin e, farklı güncellemeler aldığını gözlemledik.
E, bunu aslında e, antivirüs örneklerinde daha somut belki ortaya koyabiliriz. E, bir antivirüs programı kuruyoruz, onu cracklıyoruz biz.
Tabii.
Biz onu güncellediğimiz veya normal aslında e, lisanslı olandan hiçbir fark olmadığını düşünüyoruz ama e, yani şöyle rakamlaştırayım, bu çok somut bir benzetme olacak belki.
Hı hı.
Örneğin e, iki bin on altı yılının başında biz bunu crackladıysak, şu an itibariyle ondan sonra da yüz tane virüs çıktıysa, yüz tane bilgisayara zarar veren çıktıysa, onun güncellemelerle belki en fazla on tanesine müdahale ediyordur ama lisanslı ürün o yüz, yüz tanesine de müdahale ediyordur ve yüz tanesine de tedbir alıyordur.
Evet.
Biz e, cracklı ürünler aslında bizi kandırmış oluyor bir anlamda. Biz makinemizde antivirüs olduğunu, güvenli olduğumuzu düşünüyoruz ama o cracklı antivirüs yeterli e, fonksiyonlarını yerine getirmediği için aslında biz güvenliksiz bir şekilde bilgisayarda kullanmaya devam ediyoruz diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki de hatta onunla ilgili şöyle son dönemlerde yaklaşık son altı ayda e, çok klasik bir saldırı yöntemi var. E, bu tip virüs programlarının içine özel yazılımlarla monte edilmiş, sizin dosyanızı şifreleyen, e, bu e, dosya şifreleyen dosyalara karşı sizden para isteyen maalesef bir sektör oluştu. E, bu sektörün de giriş aşaması ilk aslında bizi direkt tehlike altında bırakan durumda bu bahsettiğiniz durum. Biz dediğiniz gibi aslında antivirüs programını alıp e, crack, crackli şekilde illegal yoldan kullanıldığında aslında biz o antivirüsün o anki e, model ve versiyonu diyeyim. Model ve versiyondaki e, imza kütüphanesine göre bir koruma altına alınıyor. Ama bu yeterli bir e, güncelleme almazsa e, sonuçta bunlar hep dediğiniz gibi demin de söylediğiniz gibi bir yaşayan organizma gibi düşünebiliriz. E, ne yazık ki günümüzde bu teknoloji çağında e, virüs olayları gün geçtikçe hem çoğalıyor hem de yeni virüsler ortaya çıkıyor. E, bu tip antivirüs yazılımlarını yazan firmaların da e, belirli bir e, organizasyon merkezleri var. Bunları düzenli olarak takip eden dünya üzerinde ve bunlara da çözüm anlık olarak çözüm sağlayan e, özel yazılımcıları mevcut. Bu anlık olarak çözüm sağlayan özel yazılımcı çıkartmış olduğu bir patchler, bir yamalar ya da bu virüslere karşı korumamızı sağlayan antivirüs e, modülleri bu güncellemelerle birlikte geliyor. Eğer siz bunu e, lisans yazılımı olarak kullandığınızda güncel olarak çıkan, yeni çıkan virüslere karşı aslında savunmasız kalıyorsunuz. E, daha sonra diyorsun ya benim makinemde antivirüs programım var. Makinemde böyle bir problem var. E diyoruz ki programını zaten lisanssız almışsınız. E, bile bile lades gibi bir şey bu aslında.
Aslında bu e, kişileri yasal süreçte de zor altına zorda bırakıyor, değil mi? Çünkü iki açıdan zorda bırakıyor. Birincisi e, lisanssız bir ürünü e, farklı yollarla elde etmek, in- kullanmak bir, bir anlamda suç. Birincisi bu. Belki Türkiye'de belli büyük firmalarımız e, bununla ilgili bir takım yaptırımlar oluyor artık. E, eskisi gibi değil ama belki ufak yönlü programlarda bununla ilgili daha bir mücadele e, ortaya çıkmadı. Fakat e, her halükarda bu programlar bir şekilde bizim yasal olarak kullanmadığımız eser ve telif haklarından dolayı da bir suç. E, birinci aşaması bu. İkincisi ise güncelleme konusu açısından çok önemli. E, güncellemeleri siz yerinde yapamıyorsunuz, makinenize koruyamıyorsunuz ve belki de farkında olmadan ikinci bir yasal süreç başlıyor. Siz farkında olmadan e, yasal olarak bir suç daha işlemiş oluyorsunuz. O hep bahsediyoruz siber güvenlik konusunda e, kullanılan bilgisayarlar, e, sizin farkında olmadan sizin bilgisayarınız belki siber saldırılarda kullanılan bir bilgisayar haline dönüşüyor.
Evet.
E, birçok açıdan aslında yasal anlamda size yaptırımları doğabilecek bir şey var. Artı e, yasal bir süreçte karşılaştığınızda savunmasız kalacaksınız. Yani hiçbir şey, hiç kimse öyle zannediyorum ki neden crack program kullandığını e, ispatlayamayacak ve bunu savunamayacak. O yüzden de yasal olarak e, oldukça zor duruma gelecek. Tabii ki kolay geliyor birçok kişiye e, aradığı bir programı internetten, e, farklı ülkelerin sitelerinden rahatlıkla bulmak, indirmek, crack'ını kullanmak ücretsiz bir şekilde ama e, bu gerçekten uzun vadeye yaydığımızda o avantajları e, artık Gitgide çünkü kontroller artıyor. İnternet üzerinden de olduğu için firmalar internet üzerinden de bu kontrollerini sağlıyorlar. E, yakın zamanda yasal olarak da bir takım zorlamalar ve yaptırımlar gelecek diye düşünüyorum.
Evet.
E, Çağrı Bey, peki e, hep bahsediyoruz işte toplumda yanlış bilinenler ve doğru bilinenler. Bunu biraz da özetleyebilir miyiz?
Hı hı.
Lisanslama konusunda maddeleştirsek dinleyicilerimize uyarı anlamında da olabilir.
Hı hı.
E, doğru bildikleri yanlışlar neler var?
Şimdi aslında bizim en çok karşılaştığımız senaryolardan ben örnek vermek istiyorum ama o senaryoya girmeden çok kısa bir şekilde e, ana, ana maddelerle ben e, lis- lisanslamanın üzerinden geçeyim. E, kutu dediğimiz, O E M lisans dediğimiz ve bunları e, open lisans dediğimiz, online lisans dediğimiz ürünleri ben kısaca bir bahsedeyim sizden. Kutu dediğimiz lisanslar demin de bahsettiğim gibi teknolojik mağazalardan alınan lisanslar. O E M dediğimiz e, lisanslar da marka bilgisayarlarla içinde yüklü olan gelen lisanslar. E, open lisanslar da zaten e, normal Microsoft'un iş ortaklarından, bunları satan satıcılardan özel olarak sözleşmelerle alınan lisanslar. Online dediğim gibi işte bir Office üç yüz altmış beş olsun, Windows on olsun, onlar alınan lisanslar. Şimdi O E M lisansta en çok karşılaşılan şu, çoğu kişi diyor ki ben bu bilgisayarı lisansıyla beraber aldım. Ben bu lisansı alıp başka bir yerde kullanabilir miyim? Aslında O E M lisansı mantığı bu değil. O E M lisansı aldığınız makineyle beraber ömrünü tamamlayan bir lisans. Ya da mesela kutu lisanslarda örnek gösteriliyor. Mesela ben bu lisansı aldım ama ben bunun elimde kutusu var nasıl olsa. Ben bir başka bilgisayarda kurabilir miyim? Bunlar tamamen lisanslama modeline aslında aykırı bir durumlar. Yanlış bildiğimiz konu, konu da şu. E, lisans alıyor mesela. Bazı biz bir çalışmalarda, denetimlerde karşılaşıyoruz. E, normalde özellikle kutu lisanslarda bu lisansların aslında bizim için önemli olan lisans içine gelen medya, çıkan sözleşme, kutusu ve de faturasını doğru saklamamız gerekiyor. Faturası olmadığı zaman otomatikman bu lisansın aslında sizin yasal olarak e, kullanma hakkınızın olmadığını gösteriyor. Ama elinizde lisans var, kutu var, C D var ama işte bunu bu tarafta üretici firma sen bu çalışmadan önce bu kutuyu başka birine temin edebilirsin düşüncesiyle yaklaştığı için faturasını ibraz etmeniz gerekiyor. Çünkü siz bunu bir, bir maddi karşılığında kullanma hakkını satın almış oluyorsunuz. Ondan dolayı bu ürünleri faturası, sözleşmesi ve medyasıyla beraber özel olarak saklamak gerekiyor. Onun dışında şu dönem, son dönemlerde sahte lisans dediğimiz olay çıktı. E, maalesef e, değişik yollardan ülkemize sokulan e, yurt dışındaki akademik kuruluşların lisansları e, illegal yollarla basılıp piyasaya dağıtılıyor. Bunlarla ilgili bir çalışma var zaten şu an toplanılıyor piyasadan. E, sadece dikkat etmemiz gereken konu şu: gerçekten üretici ve gerçekten e, bu işin içinde olan firmalardan bu lisansı temin edip lisanslama kurallarına göre de bu lisanslarımızı saklamamız ve bizden ibraz edilmesi istediğiniz zaman da faturasıyla beraber bunları bizim ibraz etmemiz gerekiyor. Bu konular çok önemli, kritik konular. E, çünkü herhangi bir faturası olmadığında e, lisanssız kullanma durumuna düşebiliyorsunuz. Aslında haklıyken haksız duruma düşme durumumuz var. E, bu taraflarda zaten eğer kafalarında soru işaretleri olan dinleyicilerimiz varsa bizimle de ister sosyal medya üzerinden ister sizler aracılığıyla lütfen iletişime geçsinler. E, bu konuda biz onlara gerekli desteği zaten veriyoruz.
Aslında ben e, bu konu tabii yıllardır tartışılıyor biliyorsun Çağrı. E, işte lisanslama konusu, yasal olmayan ürünlerin kullanılması konusu. E, Olayın sebeplerine biraz indiğimizde bir ekonomik yönü var, evet. Ekonomik açıdan e, kişiler e, mesela bir Windows veya Office yazılımı veya diğer kullandığı yazılımlara bazen para verme konusunda sıkıntı yaşayabiliyorlar. Bu sebep var. Bunu hadi biraz anlayışla karşılayalım, doğru olmasa da. Fakat bir de şöyle kötü bir kullanım alışkanlığımız var bizim. E, mesela müzik dinleyeceğiz. E, Şimdi bizdeki makinamızda lisanslı bir müzik dinleme programı var zaten.
Hı hı.
Örneğin Windows'un Windows Player'ı var. Fakat kullanıcılarımızda şöyle bir şey var. Bilgisayarında istiyor ki on tane farklı müzik dinleme programı olsun. Yani aslında o lisanslama yapmadan kullandığı programların büyük bir çoğunluğunda belki yüklemesine hiç gerek kalmayacak e, yazılımlar da söz konusu.
Evet.
Ve bu çok sayıda program olduğu için e, onu da kullanayım, bunu da kullanayım. E, mesela resim yapmaya yarayan bildiğiniz, güvendiğiniz ve lisanslı bir programınız varsa e, cracklı bir programdan daha, daima daha iyidir bu. E, çok fazla program yüklemeye yönelik bir şeyimiz var. Cep telefonlarında da benzer şekilde. Fakat burada herhalde başından beri konuştuğumuz şu var. E, bir, bir hizmet ücretsiz veriliyorsa, bir ücret e, hizmet e, yasal olmayan bir takım yollarla veriliyorlarsa bunun sakıncaları var. Güvenlik açısından, kullanım açısından birçok açıdan zararları da var. E, bunlara dikkat etmemiz lazım ve temelinde de sanki e, bir işi bir programla yapıyorsak ve ondan da memnunsak, yapamadığımız bir şey yoksa internetten başka bir program aramamıza, cracklar aramamıza sanki gerek de yok gibi. Çünkü bu en çok yaygın ve crack programları kullanımında karşılaştığımız sorunlardan birisi. E, programın yavaş yavaş sonuna geldik. E, son olarak e, dinleyicilerimize vermek istediğiniz mesajlar nelerdir?
Dediğimiz gibi sonuçta bu lafın başında söylediğimiz gibi bir eser niteliği taşıdığı için şöyle örnek verebilirim. Herhangi bir aldığımız bir kitabın içeriğini kitap yazarının haberi olmadan kapağını değiştirip biz kendi kitabımız gibi piyasaya sürdüğümüzde nasıl bir suç işliyorsak aynı şekilde lisanssız yazılım kullandığımızda aynı suçu işliyoruz. İlk önce bunun bilincinde olmamız gerekiyor. Ve e, diğer taraftan da kendi bilgilerimizin çalınmaması ve e, siber saldırılarda sizin bahsettiğiniz gibi zan altında kalmamak için de lisans yazılım kullanmamız gerekiyor. Yani çok fazla e, bazı lisanslarda fiyat olayında sıkıntıya düşülebiliyor ama e, ama e, bu tarafta doğru lisansla modelleri kullanarak aslında bu fiyatlamanın da önüne geçilmiş olabiliyor.
Evet, e, Çağrı Bey'e çok teşekkür ederiz. O zaman ben de şöyle bir cümleyle e, programı toparlayayım. E, yazılımlar, programlar e, kişilerin emekleridir. E, bunlar da onlar açısından birer eserdir. E, bunlara da lütfen e, saygı gösterelim. Bu konuya da dikkat edelim diyerek program korsana hayır diyerek programımızı kapatalım.
Korsana hayır diyoruz yani.
E, Kent Radyo İzmir Bilişim Gündemi programında bu hafta Çağrı Soydaş'ta lisans konusunu ele aldık. E, yayın sorumlusu Bahadır Şerif Onaran, teknik yönetmen Serhan Tateri ve ben Mustafa Özhan Kalaç. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Haftaya yine bir Bilişim Gündemi programında buluşmak üzere. Hoşça kalın.